Sevgili dostlarım merhaba, ben Ali Yoldaş. Bu videomuzda sizlere Rampage'in bize sunmuş olduğu SMX-R17 7200 DPI makro yazılımı olan ve RGB LED özelliklerine sahip mouse'umuzu tanıyacağız. Videomuz iki aşamalı olacak. İlk aşamamızda kutu açılımı ve inceleme, ürün hakkında bilgilere sahip olacağız. Daha sonrasında makro programını indirmeyi, yüklemeyi ve içinde bulunan özelliklerini kullanmayı sizlere göstereceğim sevgili dostlarım. Açılıma geçmeden önce ürün hakkındaki en önemli bilgileri sizlere vermek istiyorum. 7200 DPI bu oyuncular için gerçekten aranan bir özellik. Ayrıyetten üzerinde bulunan DPI tuşunla en az 800, en fazla 7200 DPI yapabilirsiniz. Örgülü bir kabloya sahip, kablosunun uzunluğu da 1,5 metre. Sağ ve sol tuşlarının, yani üzerinde bulunan butonların 5 milyon kliğe sahip olduğunu, daha önceki mouse'larında ise 50 milyon bir klikten bahsediliyordu ama demek ki bu konu hakkında bir yanılma sahibi oldular. Doğru net miktarları şimdi 2022'de gelen mouse'larda belirtmişler sevgili dostlarım. RGB LED özelliği de olması gerçekten güzel olmuş. Makro yazılımına sahip olduğunu belirtmişler. Yani bu da güncellenebilir bir makro yazılımı var. Videomuzun geri kalan kısmında makro yazılımından neleri düzeltiriz, neleri nasıl yaparız diye zaten bilgiler vereceğim. Evet, başka özelliklere de bakacak olursak sorgulama hızının 125 Hz olduğunu, 160 gram ağırlığında bulunduğunu, mouse'un içerisinde bir ağırlık merkezinin olduğunu belirtmiş. Onlar da ayarlanabilir aynı şekilde. Elinizin alışma hızına göre veya ağırlığına göre onları düzeltebilirsiniz. Evet, daha başka da belirtmek için başka bir şey kalmadı ve şimdi kutu açılımına geçelim bakalım. Ürünümüz böyle bir kutuda gelmekte. Rampage gerçekten bu ürünün hakkını vermiş. Gidip 1,5 milyarlık 2 milyarlık bir mouse almanıza gerek yok. Gerçekten 100 lira 150 lira bandında alınabilecek en iyi mouse'lardan bir tanesi sevgili dostlarım. Hem kullanıcı yorumu olarak da size birkaç bilgi vermek istiyorum. Ben şöyle bir mouse kullanıyordum. Logitech'in M185'ini kullanıyordum. Bundan bu tarz bir mouse'a geçtiğim zaman elim biraz daha doğrusu alışamadı. İlk etapta alışamadım ama daha sonrasında elime tam oturmaya başladı. Şu an inanın bunu kullanamaz hale geldim. Oyunlarda gerçekten fark ediyor sevgili dostlarım. Bunu da bundan belirtmek isterim. Evet, kutu içerisinde şöyle bir ürün karşınıza çıkıyor. Gerçekten dıştan baktığınızda ilk olarak görsellik olarak gerçekten güzel. Şurada bir parmaklık desteği var. Evet, 7 butonlu olduğunu görüyoruz. Ve bilgisayarınıza taktığında da RGB LED özelliğinin nasıl çalıştığını size bir kere daha göstereceğim. Evet, ürünümüzü çıkartalım, bilgisayarımıza takalım. Daha sonrasında makro yazılıma geçelim sevgili dostlarım.
Evet, ürünümüzün görselini incelediniz. Gerçekten RGB olması ve piyano bilekler gerçekten çok hoş durmuş. Yani burada Rampage gerçekten bu mouse'un hakkını vermiş sevgili dostlarım.
Arkadaşlar, elimizi kaldırdığımızdaki performansa da bir bakalım. Evet, görüyorsunuz şu kadar kaldırdım ve canavar gibi takip ediyor. Gerçekten güzel. Evet, şöyle daha fazla kaldırıyorum. Şu an işlemiyor. Ama şu açıda gerçekten çok iyi. Şöyle. Şu açıda gerçekten iyi. Hani oyun oynarken bu kadar zaten kaldırmıyorsunuz ama en azından şu kadar kaldırıp çektiğinizde yine hala tepkimesi devam edecektir.
Evet, şimdi bilgisayarımıza geçelim. Chrome kısmına destek segment yazıyoruz. Destek segment karşımıza ilk çıkana tıklıyoruz. Buradan aramak istediğimiz mouse'un veya oyuncu klavyesinin veya bir Rampage kulaklığının driverlarını gerçekten bulabilirsiniz. Bu konuda da çok iyi işler çıkartmışlar. Evet, şimdi benim ihtiyacım olan SMX-R17 yazıyorum. Evet, karşıma çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burada iki program çıkıyor. Öncelikle şunları da belirteyim. Şuradan genel bakışını izleyebilir, teknik özelliklerine bakabilirsiniz. Sürücüler kısmı bizim ihtiyacımız olan yeri. Burada 1.87 MB'lık bir programı bulunuyor. Bunu indirin sevgili dostlarım. Ben daha önce indirmişim ama daha bir kere indireceğim. Evet, indi zaten. Evet, buradan RAR'lı bir şekilde geliyor. Klasöre çıkar diyorsunuz. Ama mouse'unuz takılı olsun bu arada, onu da belirtmek istiyorum. Şimdi bu klasörün içine girdikten sonra evet, şöyle karşımıza çıktı. Görüyorsunuz 7 tuşlu olması burada her şeyi belirtiyor zaten. Sol sağ tuşlarının, orta tekerleğinin, ileri geri tuşların, DPI özellikleri falan. Burada da LED özelliklerini açıp kapama diye belirtmişler. Yani burada da bütün tuşlara her şeyi atayabiliyorsunuz. Şöyle örnek veriyorum. Bu 7. tuş LED açma kapama. Şöyle 7. tuşa basıyorum. LED'imi ben kapatıyorum veya açabiliyorum. Daha sonrasında buna sol tıklayıp buradan istediğiniz bir tuşu aktif edebiliyorsunuz. Hani hangisi işinize gelirse bunu detaylı bir şekilde anlatmayayım. Siz hangisini tercih ederseniz. Oyun modunda evet dedim, belirtmiş olduklarım var. Advanced bölümünde ise burada DPI ayarları yapıyoruz. Şöyle mouse'umuzun üzerinde bulunan DPI tuşundan kaç farklı DPI tuşu olmasını ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Oyun oynuyorsunuz. Birden hızlandırmak veya yavaşlatmak istiyorsunuz. Şunu 2 seçin. Birinci DPI'li 800 ya da örnek veriyorum 1500 yapın. İkinci DPI'li 2500 yapın. Hani seri seri mouse'lar arasında geçişler yapabilirsiniz. Tabi siz bunları oyunlarda değil de farklı bir şeyde kullanırsanız buradan DPI seçeneklerini şöyle arttırabilirsiniz. İstediğiniz seçeneği kullanıp devam edebilirsiniz.
Ben şimdilik böyle bırakacağım. Bu mouse'unuzun hızını ayarlıyorsunuz burada manuel olarak. Burada klik hızınızı ayarlıyorsunuz. Burada da bilgisayarınızda, yani internette geziyorsunuz. Arama tekerleğinin hızlı ve yavaş bir şekilde gezip gezmemesini buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan profilinizi kaydedebilirsiniz. Buradan ise örnek veriyorum. Ayarlarınız olmadı, farklı bir şeyler yaptınız, karıştı etti. Restore'ye basıp eski haline getirebiliyorsunuz. Load kısmı da bildiğiniz üzere kaydettiğiniz profilleri tekrar yerine getirmekte. Evet, burada RGB LED özellikleri var. Buradan LED'i kapatıp açabiliyorsunuz. Buradan da mouse'un üzerinde bulunan RGB LED'lere özellik veriyorsunuz. Hani hızlı mı yanıp sönsün, yavaş mı sönsün ya da farklı farklı çeşitleri gözüküyor. İsterseniz de kapatabilirsiniz. Burada pek önemli bir şey yok sevgili dostlarım. Buradan apply deyip kaydedip çıkıyorsunuz. Hani bu programda gerçekten bundan güzel olmuş ama mouse üzerinde gerçekten iyi LED özellikleri var. Şimdi bu konuya da değinmek istiyorum. Ben hani çok LED özellikleri olan bir mouse almak istedim ama bu gerçekten çok kibar duruyor. Hani böyle daha ağır oyuncu mouse'u gibi duruyor. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Evet, alacak arkadaşlara tavsiyemdir. Gönül rahatlığıyla bu ürünü alabilirler. Evet sevgili dostlarım, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.